Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte bir Madame Coco turu yapacağız. Almak istediğim birkaç bir şey var, onları alacağım. Bunun sayesinde de size de işte ürünlere birlikte bakacağız. Hadi hep birlikte bakalım. Ya bu aynı şey. Bundan Ikea'nın da vardı normalde. Resmen onun muadili olmuş. Şu an battaniyeler. Evet, bunu da çok internette görüyordum ama kalınlığıyla ilgili tam bir bilgim yoktu. Öyle çok da kalın değilmiş ama sıcak tutar mı tabii onu bilmiyorum. Yalnız burası da bayağı geniş, bayağı büyük. Şöyle yapalım. Evet. Burada nevresim takımları olarak geçiyor. Yatak örtüsü gibi. Bir de Madame Coco'nun böyle cilt bakım ürünleri vardı ama hiç kullanmadım. Yani nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Sabunlarda da bir alana bir bedavaymış. Yine bu şekilde. Şöyle yine de size bir fiyat gösterelim. Mesela bu 25 lira. Bu 40 lira. Yine cam ürünlerde, bardaklarda bir alana bir bedava. Porselen ürünlerde de 3 al 2 öde. Zaten hemen hemen her zaman oluyor bu. Bunlar çok hoşuma gidiyor aslında böyle kahvaltılık olarak zeytin falan koymak için. Evet, kupalar. Kupaları çok seviyorum. Bu kupanın aynısından bende 2 tane vardı. 15 liraymış şu an fiyatı. Ben çok çok önceden tanesini 7 liraya almıştım. Resmen 2 katı olmuş.
Az burası da bayağı büyük. Sivas'taki Madame Coco'ya göre. Şu an Ankara Madame Coco'dayız. Hasır sepetler. Arkadaşlar yani bunlar da aşırı güzel ama malum fiyatlar oldukça pahalı. Evet, Madame Coco'nun havlularını çok seviyorum. Bu da benim havlumdan galiba. Evet, aynısı. Benim havlumun. Renk olarak da aynısı. Ben bundan iki tane almıştım. Aa, hurç. Her evde olması gereken düzenleyiciler, hurçlar. Yalnız English Home'la Madame Coco'nun hemen hemen bütün ürünleri aynı gibi. Çünkü bunun aynısından English Home'da da vardı. Madame Coco'nun cam kavanozları. Yalnız bu da aynı Ikea'nın Korken kavanozlarının aynısı gibi. Sadece bir kapakları farklı. Ama çok kullanışlı, çok güzel. Ama fiyat olarak Ikea'ya göre bence bayağı pahalı. Şöyle bakayım. Tam fiyat yazmamışlar ama bunlar da bayağı pahalıydı. Mutfak havluları. Yalnız bilmiyorum, bunların bence fiyatı bayağı pahalı. İkili 33 lira. Yani English Home'da falan daha uygun da. Aa, evet. Bu böyle hamur karıştırma kabı 20 lira. Bence çok böyle kullanışlı, her şey için kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ayrıca böyle burayı da açıp işte mikser için kullanabiliyorsunuz. İşte içindeki hamuru da dışarıya falan taşırmıyor. Renk seçenekleri de var. Bundan bende vardı. Çok kullanışlı. Bizim evde de kullanıyoruz. Bence kesinlikle almalısınız.
Bornozlar. Böyle sabahlık tarzı. 70 lira. Yalnız Madame Coco böyle giyime de herhalde başlamış. Bunu bilmiyordum. Ama bu mağazasında gördüm. Böyle gecelik sabahlık tarzı. Plastik ürünlerde 3 al 2 öde kampanyası var. Bunu da çoğu zaman görmüştüm. İnternette, Instagram'da fiyat 22 liraymış ama 3 al 2 öde olduğunda. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Mesela 3 al 2 öde de bunu alabilirsiniz. Farklı ürünleri de alabilirsiniz. Fiyatı en uygun olan size ücretsiz geliyor. Ama aynı üründen 3 tane alırsanız tabii
Müşterilerimiz,
biri bedava.
fiyatlarından dikilmektedir. Keyifli alışverişler.
Yine bu şekilde böyle piknikte falan kullanmak için.
Değerli müşterilerimiz, bardaklarında bir alana bir bedava fırsatını kaçırmayın.
Ama çok kaliteli gibi durmuyor bence.
Keyifli alışverişler.
Yani şunlar ona göre bence biraz daha kaliteli. Bu 23 liraymış. Bunu merak ettim. Bu da zaten 7 liraymış. Bunlar da böyle yastıklar. Ama ben yastıkları genellikle internetten alıyorum. Bu da kas tüyü galiba. Çünkü çok yumuşak. Bunlar da saklama kabı. Arkadaşlar bütün ürünlerde, yani bütün plastik ürünlerde 3 al 2 öde kampanyası var. Bence gayet güzel. Evet, bir de şunları göstereyim. Bunlar da böyle tuzluklar. Yine böyle plastik ürünler. Düzenleyici olarak kullanabilirsiniz. Burada da ahşap tarzı. Bunları yeni gördüm.
Arkadaşlar Madame Coco turum bu kadar olsun. Çünkü şimdi birkaç alacağım bir şey var. Onları alacağım. İnşallah başka videoda da o aldıklarımı size gösteririm. Şimdilik hoşça kalın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.